Sen misin abiciğim? Yok baban. Benim tabii ki kim olacak? Ne olmuş sana böyle ya? Biraz façamı düzelttim o kadar. Ne var? Beğenemediysen küçük kızını almazsın, olur biter. İyi de neden kendini bu kadar değiştirdin anlamadım ki. Fazla hanım evladı gibiydim. Çakozladın mı mevzuyu kardeşim? Doğru mu? Doğru. Benden sana bir dost tavsiyesi. Sen de biraz üstünü başını düzelt. Çok kıl kuyruk görünüyorsun. Yok canım. Ben halimden çok memnunum. Sen kendi haline bak. Hakan böyle dik dik konuşma benimle. Alırım façan aşağı ona göre. Doğru mu? Doğru. Hakan yani seni tanımakta zorlanıyorum. Bak. Neden? Ben kendimi böyle çok iyi hissediyorum. Delikanlı gibi. Anlarsın ya. Bu metroseksüel ayakları H falan bize göre değilmiş. Ben bunu anladım. Hakan... Ne bağırıyor ya? Ay. Ne varmış halimde ya? Ay. Gülüm. Ay inanamıyorum Hakan ya. Ne yaptın kendine böyle? Ne Ay. o? Beğenemedin mi Gülüm? Hakan sen kendin de misin ya? Ee, Ay. yeter ama be. Hepiniz aynı soruyu soruyorsunuz. Kendimdeyim tabii. Bundan sonra böyle. Hı? Yerseniz. Hı. Eski resimlere baktım. Hı. Daldım bir cigara Hı. yaktım. Resmine bir yeri mermi çaktım. Gelmezsen gelme. Vay Cabbar abim benim. Hoş gelmişsin ya. Gel şöyle. Özlemişim seni. Merhaba. Vay vay vay. Vallahi ekmek musaf çarpsın. Az önce bizim Cabbar abimiz ne yapıyor diye aklımdan geçirdim. E ee, hangi rüzgar attı seni buraya? Geçiyordum. Bir uğrayayım dedim. Çok iyi etmişsin. Çok iyi etmişsin. Bak Cabbar abi. Rahmetli eniştem aynen şöyle atardı şu zarları. Aha pencüse. Severler güzeli gencise Bu oyun iki yazar Cabbar abim. Hakan sen böyle tablo oynamayı nereden öğrendin? Ne var ki? Çocuk oyuncağı bu oyun. Doğru mu? Doğru. Ay yok yok kesinlikle buna bir şeyler olmuş. Çok tuhaf. Evet. Bazen içimden ne geliyor biliyor musun Cabbar abi? Yolda giderken böyle sağdan soldan sıkıştıranlar yok mu? Şeytan diyor çek el frenini. İn aşağı. Al levyeyi. Bir güzel ağzını burnunu dümdüz et. Doğru mu? Yanlış. Hakan sen, sen, sen nasıl böyle konuşabiliyorsun ya? Ne var kızım? Benim tersim çok pistir. Psikopata bağladım mı kralını tanımam. Vallahi Hakan kardeşim İstersen gel bizim minibüs duraklarına takıl. Sana bir minibüste buluruz. Hayır yani, raconu daha iyi öğrenirsin. Bak bu iyi fikir, tuttum bunu. Yok artık. Ya ben sizi rahatsız etmeseydim. İşiniz gücünüz vardır. Bırak Allah'ını seversen Cabbar abi. Yemişim işini. Kırk yılın başı gelmişsin. İki lokma bir şey yemeden gönderir miyim ben seni hiç? Volkan gözüm. Şuradan bize kebap bebap bir şeyler söyle. Ha, kendinize de söyleyeyim bir şeyler. Hadi. Hadi. Ay. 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 Şu tabloya inanamıyorum ya. Bu koku odadan bir ay çıkmaz artık. Evet. Ne bakıyorsunuz öyle kedinin ciğere baktığı gibi gelsenize. Soğanla koy Cabbar abi. Soğansız tadım olur koçum. Vallahi bu meretin çok lezzetli. Hele de bol soğanla.